Peki takva haramlardan sakınmak diyoruz. Haramlardan Müslüman haramlara bulaşır mı? Bulaşmaz. Müslüman eline haram alır mı? Almaz. Bakın hani biz Allah katında değerli olmak istediğimiz, istediğimiz söylüyoruz ama en küçük nefsimize hitap eden gıdalardan, içeceklerden bile kendimizi alıkoyamıyorsak, daha sigara gibi problem varsa şu asrın Müslümanlarının, bu dünya Müslümanlarının yaşamış olduğu zilletin belki de bir sebebi budur. Senin önemsemediğin, basite aldığın ama Allah'ın belki de gazap ettiği, belki de Allahu Teala'nın sana kızdığı, baban kızdığı zaman kaçacak delik arıyorsun. Peki Allahu Teala sana gazap ederse, kızarsa, yapmış olduğun amelden dolayı Allah'ın cezasını hak edersen hiç korkmuyor musun ey Müslüman? Hiç Allah'tan haya etmiyor musun? Hiç korkmuyor musun Allah'tan? Allah kendisinden en çok haya edilmesi gerekirken sanki Allah'ın seni görmediği bir alan, mekan varmış gibi haramları belli yerlere mi sıkıştırmaya çalışıyorsun? Hani hocanın bir tanesi yapmış ya, yavrum demiş, şu elmayı alın bakalım. Bunu kimsenin görmediği bir yerde yiyin gelin bakalım demiş. Ertesi gün olmuş. Herkes elmayı yemiş gelmiş. Talebenin bir tanesi elması masasının üzerinde. Masasının üzerinde duruyor. Hoca demiş ki yavrum sen niye yemedin? Hocam siz dediniz ki kimsenin görmediği bir yerde yiyin gelin. Peki Allah'ın görmediği hiçbir mekan yok ki. Hiçbir yer yok ki. Hiç kimsenin görmediği bir yer bulamadığım için, Allahu Teala'nın gördüğünü bildiğim için bundan dolayı yemeden geldim diyor. Şimdi bazen böyle kıssalar, yaşanmış olanlar, ayetler diriltemiyor bazen ama bazen böyle kıssalar ayetlerle beraber geldiği zaman insanın anlamasına, fıkh etmesine sebep olduğu için anlattım kardeşlerim. Öyleyse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hutbenin başında söylemiş olduğum sözünde geçtiği gibi İttekillâhe haythumâ kunte. Bakın haythumâ kunte ne demek? Nerede olursan ol. Zaman, mekan. Yaşın on sekizmiş. Hocam çıta gibiyiz ya, şu zamanda olur mu böyle işte böyle kılık kıyafet? Olmaz. Zaman, mekan fark etmez. Hocam iş haram olmaz. Bırakacaksın kardeşim. İşinde haram varsa bırakacaksın. İşinde Allah'ın razı olmadığı bir durum varsa bırakacaksın. Allah'a giden bu yolda Allah'ın rızasına göre yaşayacaksın. Rızkı veren Allah diyeceksin. Haramlardan bulaşmayacaksın. Eğer işin sana her gün sakalını usturaya vurduruyorsa çalışmayacaksın kardeşim. Çalışmayacaksın. Çünkü dört mezhep imamına göre de haram olan bir şey. E sen haram ne demek? Allah'ın gazabı demek. Allah'ın cezası demek. Şimdi insanların hepsinin suratında sakal yok diye sanki sakal kesmek sünnet olacak hali yok ya. Sakal kesmek haramdır kardeşlerim. Öyleyse bizim takvamızı bozacak hangi amel olursa olsun bundan uzak durmamız lazım.